Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilma. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allahümme Rabbi yesir ve la tu'assir Rabbi temmim bil hayr. Ahkamul vekaleti bil istismar. Şimdi vekalet yoluyla paraların, fonun, daha doğrusu bir potada toplanan paraların hükmü nedir? Yani bunlar nasıl işletilecek? Efendime söyleyeyim. Bunlar işletilirken nelere dikkat edilecek? Onlarla ilgili hususları anlatmaya başlıyor. İzâ halatal vekîlu emvâlel vekâleti bil istismar ma'a emvâlihi ev ma'al emvâlilleti yudiruhâ feyemteni'u aleyhi en yeşteriye li nefsihi eyyen minel usulilleti temme şirâuha bil emvali ba'de haltiha illa bitebadüli el işarati el müsbiteti. Gerekçe olarak da şunu gösteriyor. Lintikalil milkiyeti fi damani min emvalil vekaleti bil istismari ilel vekili fi kulli ameliyetin ve huve müteazzirun fil hisabatil istismariyeti. Şimdi ben burayı size güzelce bir tercüme edeyim. Eğer vekil kendi fonlarını müvekkilin, yani müvekkillerin fonlarıyla veya yönettiği diğer fonlarla karıştırırsa, daha sonra her seferinde ayrı ayrı bildirimde bulunmaksızın, yani bunu açık ve net olarak bildirmeksizin karıştırılan fonlarla satın alınan varlıklardan herhangi birini kendine alamaz. Yani ben bunu kendim için aldım diyemez. Tekrar ediyorum. Eğer vekil kendi fonlarını müvekkilin, burada müvekkil diye yazmış ama aslında bu çok insan, yani müvekkillerin fonlarıyla veya yönettiği diğer fonlarla karıştırırsa Daha sonra her seferinde, yani bu fonlardan bir şey alacaksa ayrı ayrı bildirimde bulunmaksızın karıştırılan fonlarla satın alınan varlıklardan herhangi birini kendine alamaz. Ben bunu kendime satın aldım diyemez. Bu durumda, yani kendine aldığında her işlemde varlığın mülkiyetinin, yani milkiyetinin ve sorumluluğunun karma fonlardan vekile geçmesi lazım. Bunun için lazım geldiğindendir. Yani bunun için kendine alamaz. Ancak açık ve net bir şekilde önceden işaret etmesi lazım, ilan etmesi lazım. Ondan sonra evet, bu alamaz. Niye alamaz? Çünkü burada her işlemde varlığın milkiyetinin ve sorumluluğunun karma fonlardan vekile kendisine hangisini alıyorsa, yani hangisini kendisine alıyorsa vekile geçmesi lazım geldiğindendir. Oysa yatırım hesapları hakkında böyle bir daman uygulanamaz. Yani bu yatırım fonundaki paralar onun damanında değildir. Zira müvekkilinin malı vekilin elinde emanettir, madmun değildir. Kendisini alırsa onun damanı ve milkiyeti ona geçiyor, olmaz. Bu emanetle ne yapıyor? Çelişiyor. Budur, ha hiç mi alamaz? Alacaksa ayrı ayrı her ne alacaksa önceden bunu işaret etmesi lazım. Ben kendi param kısmından, kendi hissemden bunu kendime alıyorum diye beyan etmesi lazım. Tamam. Şimdi mesele anlaşıldı değil mi Nur abim?
Hocam bu diğer fonlarla kendi fonunu, kendi sermayesini nasıl karıştırıyor? Yani vekilim ben, onun için izin alıyor mu peki?
Abi şimdi mesela bunu daha ziyade finans kurumları yapıyor. Finans kurumları mudarebe usulü, yani günümüzde ne diyorlar? Yatırım hesapları diyorlar. Yatırım hesapları diyerek bir mudarebe usulü topluyorlar. Bu bir. İkincisi, farz et ki bir de vekalet usulü topladı bunlar birçok insanı. Mudarebe ile vekalet arasında fark var. Mudarebede kar olursa müessese alır. Bir de orana göre alır. Ama mesela vekalet bir istismarda ücret alır sadece. Bu olabilir. Anlaşıldı mı? Hatta ilerideki bundan sonraki maddede söyleyecek, mudariplerden bir tanesi benim paramı ayrı çalıştırın. Kardeşim ben birkaç milyon dolar koyuyorum buraya diyebilir.
Ondan sonra bir de kurumun kendi parası olabilir. Onu da çalıştırabilir. Bunların hepsini topladığınız zaman büyük bir projeyi belki ancak karşılayabilir, finanse edebilir. Bu durumda bütün paralar aynı anda çalıştırılmış oluyor. Esasında bankanın çalıştırması dediği temelde mudarebesidir. Ben anlatabiliyor muyum? Çalıştırma ne demek? Mudarebe yapmak. Yani onu kendisi çalıştırıyor ama hem alemin parasını çalıştırıyor, hem kendisinin parasını çalıştırıyor, hem mudariplerden bir tanesinin fonunu ayrı çalıştırıyor. Onun da kar oranları farklı olabilir. Hem milletle beraber çoğunlukla olanlar da çalıştırıyor. Hatta ve hatta bankanın ortaklarından bir tanesi ayrı bir fon koyup o da çalıştırabilir. Bak bunların hepsinin meblağlarını bilmek lazım ayrı ayrı. Ama tek bir potada çalıştırabilir banka bunları. Dolayısıyla bu olabilir diyor. İlerideki şeyde bundan sonraki derste okuyacağımız hususta öyle söylüyor. Ama burada anlatmış olduğu şey sadece vekalet fonu ile ilgili bir şey yaptığı zaman diyor paraları toplayıp kendi malın parasını da onun içine karıştırmışsa o ben parayı karıştırdım dolayısıyla ben bunu kendi paramdan alıyorum diye açık açık söylemedikçe almadan önce kendisine bir şey alamaz. Çünkü sadece vekalet usulü aldığı paraları kendisine bir şey alamaz. Alemin parasıdır. Onu çalıştırmakla mükelleftir. Kendisine alırsa taaddi etmiş olur. Ama burada nasıl alıyor kendisine? Çünkü kendi malına karıştırıyor. Karıştırdığı için ben kendi hissemden bunu kendime satın alıyorum demedikçe her bir alış için yani işaret ediyor. Bak ne diyor? Bi tebadülil işarati el müsbiteti lintikalil milkiyeti. Yani bunun milkiyeti ve daman sorumluluğu bana geçecek diye anlaşıldı mı? Açık ve net bir şekilde söylemeden bu ortak fonların karıştırılmış olduğu, daha doğrusu vekalet fonunun kendi fonuyla karıştırdığı bir sermaye fonundan kendi başına, kendi maslahatına, kendi işine gelen bir şeyi satın alamaz diyor. Niye alamaz? Gerekçe de olarak şunu söylüyor.
Lintikalil milkiyeti ve daman min envalil vekaleti bil isticar ilel vekili fi kulli ameliyetin ve huve müteazzir. O zaman alemin yani vekalet usulü verdiği paralarla sen kendine bir şey alıyorsun. O şey senin damanına ve milkiyetine giriyor. Halbuki o mal senin damanında değildir ki be kardeşim. O mal senin elinde emanettir yani. Bunu yapamazsın. Ve yunzaru el mi'yaru şer'iyyu rakmı. Efendim.
Hocam projeyi beraber finanse ederlerse tekrar likiditeye nasıl dönecek adam?
Burak abi tekrar hesabın tasfiye edilmesi lazım. Nakde çevirmeleri lazım.
Peki bunlar hani hiç kapanmayan hesaplar var devamlı, yani bir proje bitiyor bir proje başlıyor, aynı anda 8 proje bitiyor falan, hiç kapanmayan hesaplar var. O zaman kârda koyduğu para kadar yüzdesini mi alacak her seferinde?
Abi onları ayıracak işte. Ayırmasının gerekliliğini biz niçin söyledik? Çünkü ondan sonra bir zarar yaparsa daha önceki karları götürür. Dolayısıyla bu işin hesaplarını ayrı ayrı ayrıntılı bir şekilde tutması lazım.
Biz bu adamı niye ortaklardan birisi gibi görmüyoruz?
Şeyi mi?
Vekilin kendisini.
Vekil bil istismarı mı?
Evet, vekilin kendisini niye sanki ortaklardan birisi gibi görüp işin içinden çıkmıyoruz?
Diğer ortaklar çalıştırmıyor ki bu parayı. Sadece o çalıştırıyor.
Tamam, bir insan kendi parasını çalışır.
Ona güvenmiş diğer ortaklar belki anlamıyorlar bu işten.
Tamam, buradaki onların zararına bir şey yok ki.
Abi kimsenin zararına bir şey yok. Burada sadece bunu söylemek istiyor. Suistimal edilmesin diye. Adam baktı çok kar getirecek veya karlı olacak bir mal mesela buldu. Bunu ben kendime aldım diyebilir. Onu engellemek için zannediyorum böyle bir şey yapmışlar. Evet.
Kendi parasından mı kendini aldım diyor.
Tabii kendi paramdan kendi parasını da çalıştırıyor. Vekalet fonunu da çalıştırıyor.
Tamam, ben de onu diyorum. Kendisini onu da ortaklardan birisi gibi görsek zaten böyle bir sorun hiçbir zaman başa çıkıp gelmeyecek başımıza. Ortaklardan birisi ben en yağlı yerini ben alıyorum diyemez ki.
Yapamaz zaten onu. İşte yapamaz onu diyor yani kendi sanki bütün mallar vekalet malıymış gibi oluyor diyor. Suistimal edilmemesi için illa alacaksa tamam alabilir çünkü kendi sermayesi de var. Bunu önceden bildirmesi lazım diyor.
Tamam hocam.
Evet. Şimdi tatbikatül muasire lil vekaleti bil istismar. Burada kalalım arkadaşlar. Burada biraz şeyler var, ayrıntılar var. Bundan sonra gelecek olan da working capital'la ilgili şey var. O biraz daha karışık. Onları gelecek haftaya bırakıyorum. Bu hafta teberrüken bu kadar yaptık. Allah hepinizden razı olsun. Söylemek istediğiniz fazla bir şey yoksa kaydı durduruyorum.
Hocam ben bu şirketin ortağın kendi kendine borç vermesi hakkında bir şey sorabilir miyim? Tüzel kişilik ise şirket o zaman ne diyeceğiz?
Abi işte şirket zaten tüzel kişi gibi kabul etmemiz lazım. Çünkü her ne kadar bizim hukukumuzda şahıs şirketi tüzel kişi diye ayırıyor ise de fakat bu meselelerde geçmişler tüzel kişiyi kabul etmedikleri halde vakıf gibi, devlet gibi bazı şeylere tüzel kişiliğin bazı hükümlerini uygulamışlar. İşte günümüzde de bunun tersi olabilir. Dolayısıyla burada mantık, temel mantık şu kardeşim, verdiğin borç sana bir gelir getirmeyecek. Buna dikkat et demek istiyor. Kullu kardın cer'a nef'an fehuve riban. Buna dikkat edeceksin. Ha şunu da söyledim bak, sen onu saygıyla karşılıyorum. Çok ince eleyip sık dokursan o zaman helak da olabilirsin. Yani o kadar fazla aşırıya gidilmemesi lazım. Zaten el meayir şer'iyye hocaları el vekaletü bil istismarda borç vermeyi kabul etmiş bu fona, yani çalıştıran adamın. Ama burada yine de şunu da söylemeyi, eklemeyi, ilave etmeyi ihmal etmemiş. Kendi verdiği borçtan herhangi bir çıkar sağlamamaya azami gayrette etsin diye bunu da söylemiş, yani eklemiş. Ama şirketler bahsinde açık ve net oluyor. Yani borç vermeyi bırak, daman bile yapamaz. Yani bir ortak diğer bir ortağın zararını tazmin bile edemez, yüklenemez demiş. Çünkü borç verme hükmündedir o demiş. Dolayısıyla buradan bir çıkarı oluyor demiş. Evet. Şimdi ben kaydı durduruyorum arkadaşlar.